Önceki merhaba arkadaşlar, şimdi konuşacak zamanım yok çünkü herkese saat sekiz kırk bir. Ve arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bunu annem aldı, biz tasarladık. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Aslında alçıyı ben yapmadım, boyamayı ben yaptım. Sulu boyayı çok, fırçanızı çok bastırmayın yoksa şeyleriniz, e, fırçanın tüyleri buraya yapışıyor arkadaşlar. Uyarayım şimdi. Buraları işte ben mi yaptım arkadaşlar? Şöyle göstereyim iyicene. Bugün çok, dün çok eğlendim. Şimdi bir şey daha var. Bir de bunu ben yaptım. Kardeşim de bir tane yaptım da göstereceğim. Bak bundan kardeşim de yaptı. Onu gösteremeyeceğim. Bunu şuraya küçültelim şuraya. Şöyle. Bunlar da boyalar. Farklı farklı renkler var. Ee, mesela tersi de burada. Kardeşim yaptı. Bir tane şöyle var. İki tane. Bunlar var. Bunların aynıları da var. Yani. Arkadaşlar bu bileklikleri neden taktım diyorsanız, şey benim sağ ve solu karıştırıyorum bu yaşımla. Sağ ve solu karıştırıyorum. Ya garip işte. Ya işte gördüğünüz gibi kırmızı da var. Ve biz bunları bu renklerle boyadık. Bir tanesi de bekle göstereyim. Bir tanesi de Esma'nınki. Sev, umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Birazcık kısa oldu çünkü benim zamanım yoktu. Bugün videonun sonuna geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şahsı hoşçakalın. Tamam be.